Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün kim daha iyi Spiderman olacak onu test edeceğiz. Elimizde aynen. Aynen.
Efekti varmış bende ha.
İşte,
<laughs> Varmış.
<laughs>
elimizde şöyle bir oyuncak var. Enteresan. Şurada burada bir köpük saçan, yani köpük var bizim bu vardır ya.
Evet.
Hani şu anlatayım ya.
Evet, Göster arkadaşlara.
Şunu basınca
Evet. Şöyle ufak bir tane bir şey.
atamadı.
Atamadı.
Bu çok güzel bir oyuncak. Benim çocukluğumda keşke olsaydı.
Oo.
Çok da güzel değilmiş.
Oo.
Heh.
Oğlum test ettim video öncesi oluyordu.
Heh. Oluyor işte.
Oluyor oluyor.
Oluyor, oluyor.
<laughs> Yapamadı.
Oluyor zaten.
Yapamadı.
Tamam baba.
Heh. Abi çok güzel bir alet
Ha oğlum. Aynen.
Sen Spiderman oldun.
ya.
Şimdi <laughs> bununla iki tane kapışmamız var. Balonlarla ve bardaklarla.
Aynen.
Başlayalım mı?
Bardaklardan kule yaptık.
Aynen. İstiyorsanız balonlarla başlayalım. Şöyle bir gösterelim.
Tamam.
Olur.
Burada 10 tane balon var.
Tamam.
Herkesin 10 tane atış hakkı var.
Kabul.
Kim daha fazla balon vuracak aynı yerden ona bakacağız Spiderman olarak.
O zaman shall we start?
Başlayalım efendim. Spiderman hazır mısınız?
Biz hazırız.
Hazırız.
Sen hazır mısın?
Sen hazır ol.
Ben de hazırım. 10 tane geliyor. Hızlı hızlı atıyorum bak.
Tamam. 1.
Ah bu vurdum sayılmaz.
Olmadı.
Karavana ışığı mahvettin.
2 3.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hayır olmadı. 5.
Tamam.
Oğlum ortadakine vuramadı.
Hayır hayır. Onu ben vurduklarını sayıyorum.
Abi çok acele ettim. Yoksa vururdum ya.
Tamam yapma, bitecek.
Ya çok acele ettim
Vurmadın.
İki tanesine vuramadı bir tek.
ya. Çok acele.
Onda 8.
8.
Hayatımın özeti bu benim ya.
Onda 8.
Acelecilik ya. 10'da 8 evet. O zaman kim, sen mi devam ediyorsun?
Bak. Bak.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şunu al da. Bunun eldiveni sana olmaz, ben sana söyleyeyim. Vay Adanalı Spiderman.
<laughs>
Tamam.
Hadi hadi at, at bakayım.
Geliyor.
Gelsin abi.
Ben güveniyorum Fırat'a.
Ben güvenmiyorum Fırat'a.
Yani Melih bile onda 8 yaptıysa oha.
Oo 1'de 0.
1'de 0.
Mükemmel. Hadi vurdu.
2'de 1. 3.
Kırdı.
Kırdı,
Kırdı.
La kırdım, kırdım, kırdım.
kırdı.
Vallahi kırdım.
Fazla kuvvet.
Oğlum niye kırdın? Niye kırdın?
Bir saniye dur, ayarlayacağım.
Arkadaşlar Fırat elendi. Şimdi benimle devam ediyoruz.
Üzdü.
Aha. Aha. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ya siz hiç Spiderman olamamışsınız. Hiç küçükken olmadınız mı Spiderman?
Olmadık abi. İlk defa 30-32 yaşında oldum ilk defa.
Oha.
Dur. Dur annem.
Onu oradan geçireceğim.
Annem ne?
Ya oğlum dur.
Anne.
Sen bastırıyorsun beni, bir sakin olur musun kardeşim ya? Bir git Allah için, tamam.
Hayır yanlış, yanlış olmaz o. Bir geçir üstten.
Olmaz çünkü.
Sen kaçta kaldın?
Heh.
Kamera gelmişsin de Fırat.
3.
Bir tane vuramadım. 3'te kaldım.
3'te kaldı.
Ay 3'te 1 mi?
3'te 2.
Geçti mi? Geçti mi?
3'te 2.
Bak şu geçmedi. Bak bak. Şu. Heh. Şimdi oldu.
Spiderman olmak da zor tabii. Buradan tamam. 3'te 2.
Buradan Spider-Man'e Ohannes veriyor.
3'te 2. Devam.
Değil mi? 3'te 2.
Evet.
3'te 2.
Beyazdan devam edeceğim. Sarıdan.
Oo.
Evet.
Evet, sen de
Sen de 7 tane vurdun.
Çete.
iki fireyle bravo.
O 2 3 değil mi? 3 file vermedin mi?
2 diye 2 galiba.
2.
2 fire. 2 fireyle bakalım Alper kaç yapacaksın ya?
Ha bırak be. Hadi bakalım.
Alper Bas.
Evet arkadaşlar, onlar bile 10'da 7, 10'da 8 yaptıysa ben ilk 5 atışımı şöyle yarım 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 baka baka atacağım bak. Şş, bak bak.
Yap düzgün yap ya. Hayır, hak geçmesin. Yap yap.
Öyle mi?
Yap abi.
Ama ondan sonra şova dökerim.
Ya nasıl istiyor söyle yapsın, bize ne ya? Tamam, vuramadı.
Oha zormuş.
Gitti, vuramadı.
Oha zormuş.
Çalkala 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 çalkala.
Oha.
Bu arada 3 tane vuramadı.
Öyle konuşursan böyle olur arkadaşlar. Size yapmamanız gereken bir şeyi gösterdim.
3 tane vuramadı yani.
Rezalet ya.
Tam bir rezillik ya.
Ama bende şey bitti. Kartuş bitti.
Tamam dur abi dur dur.
Yoksa ben çok iyiydim.
Bitir hepsini. Sık. Melih seni dövecek.
Bir çalkalamak lazım oluyor. Yetişmiyor, yetişmiyor.
Alper'e teşekkür ederiz. Alper bence bu sana zor geldi kardeş. Bence diğer kapışmaya geçelim mi?
Hızını alalım. Geçelim.
Geçelim hadi, başla onda.
Hadi geçelim.
Tamam bak, kabul ediyorum. Bunda başarısızdım.
Çok kötüydü.
Ama arkadaşlar bu makine suyla da çalışıyor. Ben köpükle başarısız olduğum için çirkefliğe yattım. Sağ olsunlar kırmadılar, su koyduk içine.
Su koyuverdin.
Su.
Bir laf vardı ya, makine su yakmıyor.
<laughs>
Bu suyla çalışıyor ama işte.
Bravo.
Şimdi suda göreceksiniz nasıl başarılıyım.
15 saniye var, kaç tane devireceksin?
Tamam, sen hazır olduğunda.
3, 2, 1, başla.
Heh. Bu.
Su atan Spiderman.
Evet işte bu. İşte bu.
Kaç saniye oldu?
Kaç oldu? Fırat kaç oldu?
Son 5 saniye.
Hadi. Zaten alet kırıldı. <laughs>
Artık bu.
Bitti, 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 bitti.
Artık bu. Bizde böyle.
Kaç var?
Kaç?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
En sonunda ufak bir hile yapmış olabilirim
13.
13 tane o düşürdün.
ama.
Bakalım biz kaç tane yapacağız.
Hadi bakalım.
Ama sen Spiderman diye artık eline bastın ama hadi neyse. Hadi neyse.
Hırpan men. Hırpan men diye.
Evet ben 13 tane düşürdüm Melih.
Tamam.
Senin 13'ü geçmen lazım.
Geçelim abi.
Bir dakika süreyi ayarlayalım tekrardan.
Tamam.
Hemen ayarla. Güveniyorsun kendine.
Her zamanki gibi.
İyi bir Spiderman oldun hep bu yaşına kadar.
Net.
Net.
Başlayalım mı?
Hazır. 3, 2, 1, başla.
Tam bir çont.
Tam ya, tam ya.
Tam bir çont. Vay, başladı.
Son 5 saniye.
Ay!
Son 5 saniye.
Ay elimden kaydı.
Son 5 saniye bitti.
Spider-Man'in zorlukları var. Bitti.
Kaç tane?
Kaç tane düşürdü hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
9.
Evet. 9 tane düşürdün. Ne yazık ki sınıfta kaldın. O mikrofona geliyordu.
Evet arkadaşlar, son olarak ben yarışıyorum. 15 saniyede bu bardakların kökünden kurutacağım. 3, 2, 1, başla.
Evet gerçekten kökünü kurutuyor şu an Fırat. Hiç ıslanmadı mesela. Harbiden kökü kuruyor. Kökü şu an kuruyor.
Say. Say.
Sayarım.
Sayma lan, hepimizi yener. Tamam. Olmadı. Yapamadın.
Say oğlum.
Yapamadım. Basma tekniği var, onu çözemedim bir türlü.
Hayır, kazandım bence. Tamam ya.
Kazandım oğlum, bitti.
Yani.
Bu ne biçim bir sistemdir ya.
Evet arkadaşlar.
Abi oyuncak biraz tırtın geldi ya. Şimdi bunu söylemek gerekiyor ya.
Evet.
Yani söylemek gerekiyor.
Evet.
<laughs>
Yani bu kadar para verilir mi onu da hiç bilemedim.
Harbiden öyle oldu. Bak.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bunu da ben kazandım.
Aynen öyle.
Bunu kim kazandı belli değil. Melih bunu da yendi. Biz bunu da yendik.
Bilmiyorum ya, evet.
Ama hepimiz stres sahibi,
Dostluk kazandı diyelim.
Bence
stres kazandık. Hepimiz stres sahibi olduk.
Evet. Gerçekten.
oyuncağı satan kazandı bence.
Tabii bence de iyi kazandı.
<laughs> Doğru diyorsun.
İyi kazandı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olun. Farklı videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.